Efendim selamun aleyküm. Bugün on üç Aralık iki bin yirmi üç günlerden çarşamba, yorumlu yorum gününe hoş geldiniz. Bizi Öncü R T V, Radyo Öncü ve doksan beş nokta üç Radyo Kent'ten dinliyorsunuz şu anda. Ben Sadullah Ünsal. Yorumluyoruz memleketin meselelerini. Şimdi geçtiğimiz günlerde hafta sonu Talih Özcan, C H P Düzce Milletvekili Yığılca'ya gitti. Bir gitti, pir gitti. Yığılca'da bir açıklama yaptı. Şimdi ee, orada bir ifade kullandı. Kullandığı ifade şuydu. Gerici, efendim, e, yobaz ve yozlak e, bölgenin e, kaderini değiştireceğiz türünde bir ifadeden bahsetti. Şimdi aslında temsil değil de üslup hatası yaptı. Yani ben Talih Özcan'ı çok iyi tanıyan birisiyim. Çok e, yakında tanıyorum. İnsan ilişkilerinde, insanlara bakışında, insanlara samimiyetinde, memlekete e, ciddiyetinde hakikaten e, tam bir siyaset adamı. Şimdi Sayın Özcan, Sayın Özcan e, bir şeyi e, ya dil sürçmesi oldu veya birilerinden etkilendi. Yani e, bu C H P'nin içinde insanlara farklı bakan insanlar var ama Talip Bey o model değil. Ben buna eminim. Çok iyi biliyorum çünkü. Çok iyi de tanıyorum kendisini. Talip Bey senin benim gibi dolu dolu Anadolu insanı. Ancak etrafında hani diyor ya hani bir büyükler kılavuz diyor, garga olunca burnu necasetten eksik olmaz. Talip Bey'in etrafında o andaki konuşmalarda, o andaki söylemlerde etkilendiği bir şey var. Ben sordum kendisine. Dedim ki ya bu ifadeyi nasıl kullanabiliyorsunuz? Çünkü sizi biz bizden biliyoruz, halktan biliyoruz, gönül insanı biliyoruz. Hani ben şunu anlatmaya çalıştım dedi. Ee, Yığılca'nın e, mahkus bir talihi var. Geri kalmış, efendim insanları eğitim seviyesinde e, istenilen eğitim kalitesini yakalayamamış, sekiz yüzüncü sırada kalkınmışlıkta efendim bu talihi kıracak, bu talihsizliği kıracak, e, makus talihini yenecek bir adayı söylerken bu şekilde ağzından çıkıverdi. Hani bazılarına göre bu hani dervişin fikri neyse zikri de o olurmuş derler. Ama netice itibariyle burada bir yanlış anlaşılma var diyor. Ha, ben şuna bakıyorum. Ben burada şuna inanıyorum. Söylenen kelimenin gerici, yobaz ve yozlak bölgede aydınlığa gidecek bir öğret, e, bir öğretmen olarak size faydalı bir insanı bahsediyorum derken, yani hiçbir siyasetçi Bu şekilde bir insanlara öyle gönlünü kıran ifadeyle bir takdim yapmaz. Burada başka bir şey var. Burada başka bir şey var. Vekil bir şeyden etkilendi. İnsanların bir konuşmasından etkilendi. Veya böyle söylendi. Böyle söylemeniz gerekiyor dendi. Bir, bir yere çekildi. Olabilir. Çünkü e, sıra dışı bir e, insan. Yani bildiğimiz klasik C H P'li gibi değil. İnsanlara baktığı yerden e, yanaştığı yer farklı. Yani senden ben gibi. Yani C H P'liler bir vatandaş bir şey bilmez, biz ne, ne dersek o kadar bilir diye bir yaklaşım ama bu klasik bir C H P'li değil Talih Özcan. Yani o hakikaten Düzce'nin abisi gibi orada özür de diledi. Özür de diledi. Ha ne kadar geçerli olur, ne kadar geçerli olmaz. Buradan siyaset adına nema edinmek isteyen veya bunu siyaset adına kazanmak isteyen veya bu çıkıştan dolayı kendine siyasi ikbal veya bir yer edinmek isteyen herkes ortaya çıkabilir. Ha doğru mudur, eğri midir bunu tartışmıyorum. Ama ben Talih Özcan'ın o zihniyette bir insan olduğunu inanmıyorum. Net. Yani Talih Özcan gerçekten halk insanı, gönül insanı. Orada ona, orada hangi etkileşimle ne gibi bir sonuçlar ortaya çıktı onu da anlamak mümkün değil. Buradan bir örnek vereyim size. Şevket Yıldırım, Yığılca Belediye Başkanı. Bir hatırasını anlatmıştı. Benim de yakın dostum. Allah hayırlı uzun ömür versin. Şimdi biliyorsunuz Türkiye'nin her tarafında Yığılca'da bir cami derneği kurulduğu zaman izin alıp makbuzlarla Türkiye'nin her tarafında e, cami hayrı için dolaşan bir e, ekip vardı Yığılca'da. Yani bir yapı vardı. Bu şu anda çok aktif olmamakla beraber sağda solda gene devam ediyor. Bir gün Antalya'da, kendisi ailesinden dolayı Antalya'da efendim tıraş olurken birisi girmiş. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Efendim ben demiş cami hayır topluyorum. Neresi? Düzce'nin e, Yığılca ilçesinde. Ya buranın camileri de hiç bitmedi demiş adam. Hiç bitmedi. Hani cami hayrı topluyorsun ya. Cami hayrı hiç bitmedi. Ondan sonra başkan de, demişti ki ya çok böyle canım çok sıkıldı yani. Nasıl ifade edilirse. Yani e, koltuktan da kalkamadım, koltukta kaldım demişti. Şimdi hadiseye şuradan bakmak lazım. İnsanlar, toplumlar hani coğrafya kaderdir der ya. Türkiye'nin en güzel saklı cennetlerinden bir tanesi. Suyuyla, havasıyla, yapısıyla mükemmel bir yer.
Talih Özcan burada dil sürçmesi veya e, hakaret amaçlı olduğunu söylemiyorum ama teşbihte değil de temsilde yapmış olduğu bir hatayla hatayla efendim e, bir Yığılca'yı gündeme getirdi. Reklamın iyisi kötüsü olmaz. Burada Yığılca hakikaten makus talihine bırakılmış. Herkes Yığılca'nın oyunu almış. Yığılcalı'dan efendim bir şekilde siyaseten nemalanmış veya bir şekilde. Düzce'de de çok Yığılcalı var. Efendim merkezde oy kullanan var. Bunu, bunu bir dezavantaj gibi görünen hali Yığılcalıların avantaja çevirmesi lazım. Dertlerini anlatması lazım. Yatırımlar noktasında, istihdam noktasında efendim bir e, yapılaşmayı, e, arısını, balını, şekerini neyse bir şekilde anlatması lazım. Ben Talih Bey'in, Talih Özcan'ın talihsiz gibi görünen bu açıklamasında dilediği özrün bir de anlamının olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Netice itibariyle insanlar istediği gibi değerlendirebilir. Biz kimsenin müdafasını etmiyoruz ama ben Talih Bey'in dilinin sürçtüğünü ve burada anlatmak istediğiyle e, söylemle e, ifadenin birbirinden ayrıştığına inanıyorum. Ve Talih Bey o insan değil. Yani yıl siyasette e, bir yeri açıklarken insanlara hakaret eden, küçük düşüren ifadeler gibi anlaşılsa da o yani onu en aptalından en akıllısına kadar, en dehasından en e, delisine kadar kimse o açıklamayı yapmaz. Ama ne oldu? Burada bir şey var. Tabii zaman içinde çıkar. Bir e, kusur var. O da özür diledi. Özür de kabul etsin. Fazla büyütmeye gerek var mı? Büyütüyorsanız insanlar büyütebilir ama büyütmeye de gerek yok. Çünkü siyaset e, hani her zaman toplumda insanlar birbirine lazım olur. Belki Talih Özcan yarın Yığılca'nın sesi olmak durumunda kalır. Hakkını müdafaa etmek durumunda kalır. Netice itibariyle özür dilendi. Özür de kabul edilsin. Şimdi anketler var, anketler. Çok enteresan stratejik anketler var. Nokta adresi aranan adamlar var. İsimle soruluyor. Hani biri bizi gözetliyor diye bir ev vardı yani. Biri bizi gözetliyor diye bir film vardı. Bir ev vardı işte, evde yaşıyorsunuz, ediyorsunuz, eğiliyorsunuz. Kameralar yedi yirmi dört çekiyor. Bunun gibi bir anketler yapılıyor Düzce'de. Sesler telefonla yapılıyor. Yüz yüze yapılmıyor. Çoğu eksik söylüyor, farklı söylüyor.
Onlar da biliyor bu e, tespitlerin, isimlerin, anketi yaptıranlar tarafından veya neresi yaptırıyorsa nokta adresi arandığının farkındalar. Düzce'nin zekası, Düzce'nin hafızası, Düzce'nin e, kabiliyeti hakikaten Türkiye küçük böyle e, junior diyor ya, küçültülmüş Türkiye Düzce. Her türlü insan var. Her türlü milliyetten, Türkiye'nin her coğrafyasından, her milliyetinden insan var burada. Anketler yapılıyor. E, işin özünde şu var. Milliyetçi Hareket Partisi ile ittifak yapılsın mı, yapılmasın mı? İşin mantığı da bu. Öz mantığında bu var. Ben gene tekrar ediyorum. Gene söylüyorum. Eğer beş yılda Düzce'de <coughs> birçok insanın hayal edemediğini, birçok belediye başkanının yapamayacağını, düşünemeyeceğini hayata geçiren bir Faruk Özlü var Düzce'de. İstediğimiz gibi oturamıyoruz. İstediğimiz gibi konuşamıyoruz. İstediğimiz ayrımcılıkları yaşayamıyoruz. İstediğimiz menfaatleri sağlayamıyoruz diyen bir kitle de var. Bu kitle yüz kişi, iki yüz kişi. Ama halkın tamamına erdiğimizde Düzce'de hakikaten o kadar güzel şeyler yapılıyor ki. Milli eğitimin işidir. Siyasetçinin işidir. Okul yapmak. Faruk Özlü belediye başkanı Düzce'ye iki tane güzel okul kazandırdı. Sağlık Bakanlığı'nın siyasetçinin işidir. Sağlık yatırımı, sağlık yatırımları kazandırdı. Ve hepsinden önemlisi burada bir mobilyacılar e, için bir e, oluşum yapılıyor. Çok ciddi. Burada bir arsa alındı. üç yüz dönüm. Bu arsanın bugüne kadar yok muydu? Vardı. Niye alınmadı? Hikaye anlatmayacak kimse. Gitti adam aldı geldi. Şimdi benimle Faruk Özlü çok iyi olmasına gerek yok. Yarın kötü kötü de olabilir. O kendisi bilir. Veya bizim hesap şey yani karşılıklı e, itilaflarımız olur. Hesaplarımız uymaz yani. Dünyaya bakış hesapları var herkes. Ama önemli olan yiğidi öldür hakkını yeme. Düzce'de Faruk Özlü'nün ne M H P'yle ne şuyla ne buyla hiçbir şekilde ittifaka ihtiyacı yok. Ben böyle görüyorum, böyle düşünüyorum. Ha olursa olur mu? İyi olur. Ha, iyi olur, biraz fazla olur. Ama bugün e, Düzce Faruk Özlü gibi bir nimetten faydalanamıyorsa o da onun bileceği, bizim bileceğimiz bir iş. Neymiş biz? Ne istiyoruz? Katımızda, imkanımızda, fırsatımızda, menfaatimizde, hesabımızda, egomuzda, enaniyetimizde beklentilerimiz var. Ne adına?
Kendi hesaplarımız adına. Ve bunları konuşuyoruz, ediyoruz diye. Kaç kişi konuşuyor bunu Düzce'de? yüz kişi. O yüz kişi telefonla aradılar. Bakalım ne dediler o ankette. Onu da, onu da farkındayım. O çok konuşan yüz kişi var ya, Düzce'yi yöneten, yönlendiren veya ilçelerde, ona da bakacağız. Ama işin özünde şu var. Biz gelecek noktasında, yaşam kalitemizin yükselmesi noktasında ben şahsen kimin ne dediği umurumda bile değil. Ben Faruk Özlü'nün Düzce için büyük bir nimet olduğuna inanıyorum. Şunu da net söyleyeyim. Fayda efendim, insanlar vicdanından konuşur, imanından konuşur, cüzdanından konuşur, işkembesinden konuşur. Her taraf, herkes bir tarafıyla konuşur. Ama ben şunu açık ve net söyleyeyim. Öncü medya grubu olarak, Öncü medya grubu olarak ve Sadullah Ünsal olarak bu Faruk Özlü'nün bu yapmış olduğu yatırımları taltif ederken, anlatırken, izah ederken, överken inanın, inanın burada sitem edenler, anlatmayanlara karşı onlarla orantıladığımızda en az Faruk Özlü'den faydalanan kurumuz. Eksi e, başka iddia eden varsa çıksın veya gelsin buraya söylesin. Bunu net söyleriz, net. Ama adam memlekete hizmet ediyor. Faydalı. Faydalı mı? Faydalı. Bir dönem daha Faruk Özlü'nün seçilerek iyi bir ekip arkasında konuşlanıp gerçekten işkembesi için değil, cüzdanı için değil, vicdanı ve imanı için hizmet edecek adamlarla etrafını doldurursak, ekibi öyle kurarsak Düzce'ye daha çok faydaları olur. Cuma günü akşamı saat altıda yorumlu yorumda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.